Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Arkadaşlar her şey sıfırdan başlıyorum. Bugün de başlamayayım dedim. Ama sadece azıcık oynadım. Arkadaşlar yani. Sizinle PUBG Mobile maçımızı atacağız. Hemen maça başlıyoruz. Şu robot da arkadan geziyor ya. Arkadaşlar bir kez ölmüştüm. Ölmemiştim de yani. Bir şey olmuştu, oyun kapanmıştı. İnşallah olmaz arkadaşlar. PUBG Mobile biraz uzun başlıyor arkadaşlar ya. Sonra başlıyor. Arkadaşlar başlasın, geliyorum. Arkadaşlar başladı. Başladı, neydi onun adı? Bu ne lan? Engin'e hoş geldin. Öğrenci asistanı etkilenen. Açtım. Arkadaşlar o da ona işe yarıyormuş. Uçağa bindik. Gidiyoruz. Ya neden ben takımsızım ya? Takım aranıyor diyor bir de ya. Takımım yok, takımım yok. Ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum, ben bunu istiyorum. Ne bu eski adam uçak. Nereden atlanıyor? Zıpla. Zıpladım. Bismillah. Gidiyoruz. Tamam, anladım. Arkadaşlar biri beni çağırıyor galiba. Sesleniyorlar. Ben geliyorum. Lan. Arkadaşlar hemen geliyorum. Neydi onun adı? Üzgünüm ama birisi beni çağırıyor. Lan. Arkadaşlar geldim.
Sürekli mesaj geliyor videoyu açtığımda bir şey oluyor ya. Alalım hemen şunları. Arkadaşlar nedense bilmiyorum, şu tabanca çok çok eşya olunca kenara gidiyor. Şu tabancamızı alalım. İki tane tabancamız var. PS11'miş o diğeri. Tamam. İkisi de aynı. Levye. Hep bunu almak istemişim. Levye aldım. Hadi aç aç oto. Şu eve de gideyim. Eva mı? Akrep. Akrep daha çok güçlü bir silah galiba bana göre. Neler var burada? Oo, tabanca buldum lan. Normal he, akrepmiş. Geri geri gidelim. Michael Jackson olalım. PUBG Mobile videosu ilk defa çekiyorum. Arkadaşlar drak aldım. Ne? Drak diye bir şey mi vardı lan? Camdan atla. Bismillah. Ben PUBG Mobile iyi oynamaya başladım. Şunu çekeyim. Ha, şu an kimse yok. Boş yere bir şey. Ben neredeyim? Oha, alanın içindemişim. Şuradan çıkmak istiyorum. Burası yıkılmış. Oyun alanı içinde daralacak. En ortasına gitmemiz lazım. En ortası şurası. Gittiğim bölgeye gidelim. Orta orası. Bir tane adam yere yatırılmış. Neden herkes hiç Türk yok? Hop koşalım. Otomatik. Ses açmayacağım arkadaşlar. Sürekli şeyler oluyor. Aa, sesi açıkmış lan bunun. Sesi açık yok, açık değil sanmıştım. Birisi mi ateş etti? Yemin ederim. Birisi ateş etti sandım. Çünkü bir tane ateş etme sesi geldi. Hadi kalk. Yoluma devam edeyim. Şu an leş hiç. Lan kalan 91 mi? Bu video bitmez arkadaşlar. Kardeşim ateş ediyor, ateş ediyor, ateş ediyor. Ateş ediyor, ateş ediyor. Vur, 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 vur. Lan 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 lan.
Allah. Can barımız da birazcık azalmış. Ağacın oradayım, ağacın oradayım. Bir tane daha adam yatırdım. Önce can barı bir şey yapmam lazım. Elveda. Dur kucağıma alayım da ölene kadar benim kucağımda kalsın. Lan. Pompalıyla ateş edelim. Öldü. Bizim bir şey yememiz içmemiz lazım, yemin ederim. Ha, bu enerji şey yaptırıyormuş. Ben hemen şuradan sargı bezini şey yapayım. Of. Ben neden 10 tane sargı bezi var? Diğer maçta 10 tane sargı bezim vardı benim. Arkadaşlar video çekmeden önce bir tane maça girdim. Biraz şey yapayım dedim. Nerede lan? Kimse yok. Adamları almamız lazım. Şimdi iki leşim var. İki kişi öldürmüşüm. Leş demeyelim de. Ha şurada iki kişi. İki şey var. Arkada şey adam bölgesi varmış. Ya o yüzden orada adamlar. Alan daralıyor. Tam ortaya geliyorum şu an. Tam geldim. Bakalım geliyor muyum? Geliyor muyum lan oraya? Lan lan. Hı. Gidelim. Koşalım arkadaşlar en ortaya. Lan ağaca çarptım. Araç var. Araç var. Gidelim hemen 2 dakika. Araçla gideriz gideceğim yere. Oğlum ne kadar ballıyız. Turbo var. Vallahi turbo var. Bas gaza aşkım, bas gaza gidiyoruz. Basıyorum gaza. Arkadaşımız olsa arkaya binerdi. En iyi yer burası. Ben burada birazcık çık. Binmek de varmış. Sadece bir yeri var. Çok güzel değil mi? Buradan bütün manzara gözüküyor. Bakalım birileri var mı? Ben hep arkadaşlar en yüksek yere çıkarım ve buradan böyle herkesi gözetlerim. Yemin ederim öyle bir şeyim var benim.
Çok yükseğe çıktık ha. Dağın ta tepesi. Tam da benim işaretlediğim yer burası. İşaretlediğim yeri. Vuruyor, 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 vuruyor. Aldım. Adamı aldım. Adamı aldım. Nerede lan? Nereye gitti adam? Ha, buradaymış. Burada ölmüş. Yazık. Yazık lan sana. Tamam. Kafam şu an, kafamı koruyorum. Kafadan çünkü tek tek yeniliyor. Tek yeniliyor. Şu taraftan vurdu. Pompalıyla sana tek atayım mı lan? Al. Al sana. Sargı bezi yapalım ilk önce kendimize. Komple canımızı. Canım da olsun. Şunu nasıl alıyorduk ha? İlk yardım setini alalım. Çantamız hiç dolu değil, bir şeyler alalım. Neler varmış, bir şey yokmuş zaten. Ben hep buradan avlıyorum arkadaşlar yani. Burada çok adam geliyor diyebilirim. Arabamızı da şuraya biraz aşağıya bıraktık. Arabamızın yanında duralım. Çünkü benim yeni bir silah almam lazım ya. Bu silah şey oldu. Şuradan alalım hemen. Bir tane silah görmüştüm. Pompalı varmış. Jumpstone. Mermisi 34. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah kahretsin. Lan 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 lan. Yere yat. Yere yat. Yere yat. Kalk ayağa. Yere yatırdım adamı. Ben buraya sürekli adamlar geliyor. Ah. Lan. Öl. Çok güzel şeyler var bunda. Bir tane SGVT var. Bunu alalım. Bunun mermisi. Buraya da bir tane şey alalım. Ne kadar çok mermisi lan var bunun. İkisinin de çok mermisi var. Tam bununla gezelim. Çok güzel. Oo, oha oha, şansa bala bak. Şansa bala bak oldu. Yanımıza neler düştü. Aa. Avcı şeyi. Bununla kalalım.
Yatarsak yere kimse bizi göremez. Yattım. Yattım yere bak, kimse bizi. Arkadaşlar çok şanslı çıktık yemin ederim. Bak bu taktikleri yapın arkadaşlar. Buraya geliyor en çok galiba. Adamlar da buraya geldi diye. Bütün hepsi buraya toplayacak. Dikkat edelim. Yere yat. Yere yatalım. Yere yatalım. Pusumuzu kurduk. Şöyle bir pusu yapacağım. Bir dakika şöyle kalk. Buraya git. Buraya gelene vuracağım. Gelene tak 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 vuracağım arkadaşlar. İnşallah videoyu yükleyebilirim. Amin ya. Kırmızı duman geliyor. Adamlar da buraya geliyor ya. Ya dumanın şey yap. <laughs> Abi. Ölüyorum. Öleceğiz ya yakında. Bu ne lan? Ayağa kalksam ne oluyor lan? Bu ne? Canımı full yapıyor. Tamam. Bunu şey takalım. Ya takıyor muyuz, ne yapıyoruz bilmiyorum. Yat. Yat yere, ben burada avlıyorum işte leşlerimi. Arkadaşlar uzun bir video olacak kesin ya. Çünkü PUBG Mobile bu. Üç taraftan da gelebilirler. O yüzden korkuyorum arkamdan. Dediğim oldu, dediğim oldu, dediğim oldu. Arkamdan kes. Şu taraftan vuruyorlar lan. Al, kestim adamı. Neyi varmış? O bir tane dürbün aldım. Buna mı?
I need consumables.
Anik gipsi bulus. Sarf malzemesi var. Lan neden öyle bir şey dedim? Polis yeleği. Benim üstüm var. Ben çok güçlüyüm. Beni kimse durduramaz karşı. Karşı koyamaz bana. 6 leş avladım. Çok uzun olacak video ya. Korkuyorum yükleyemem diye. Geliyor bir tane adam. Geliyor bir tane adam. Şunu alalım. Şu silahı alalım. Gidiyorum. Gidiyorum oraya doğru. Şurada bir adam gördüm.
Al senin mal. Almayacağım. Ha, pompalısı var. Pompalıyı alalım. Şuna değiştirelim. Şununla değiştirelim. Pompa. Ah, adamın şu kaskı var. Kas nasıl şu? Benim tipim nasıl? İptal. Nasıl bir tipim var benim? <laughs> Böyle bir tipim var. <laughs> Arkamda eşya olmasa onlar da görün. Bir şey kaplasa da o çok güzel olur. Tam çimenin şeyindeyim. Ay adam sandım şunu. Şeyden aldım. Ay. Giysimi de buraya bıraktım. Bu maçı bitirelim arkadaşlar. Çok güzel şey. Videoyu kapatacağım. Vallahi arkadaşlar çok uzun bir video oldu çünkü bu. Dur lan, havaya bakacağım. Ana havaya bakabiliyormuş. Çağrı şey içindir gerek. Dur lan, benim şey setim vardı. Bunu hemen şey yapalım. Olsun canım ya. Of oldu. Burada durmak iyi bir fikir mi bilmiyorum. Burada durmak iyi bir fikir mi bilmiyorum arkadaşlar. Adamlar gelmeyi bıraktı. Şu an öyle duruyor ama bence adam gelecek. Bak görmeseydim adam beni gelip şuradan kesecekti. İşte bakalım. Dürbünle bakıyorum her tarafa. Lan adamı kestim. Oha canımı aldı lan. İkisini birden açtım. Sandık. Dur şimdi benim sargı bezi yapacağım. Sargı bezi yapmam lazım. Sargı bezi, sargı, tamam iptal iptal okey. Bu silah neden aldım elime ya? Bu silah taramalıydı. Gelmeyi bıraktılar. Bak bir tane silah gördüm, ondan anladım bak. Yoksa anlamazdım. Bak bir yerlere bakarken şurada bir silah gördüm. Allah kahretsin. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Allah kahretmesin, Allah kahretmesin, Allah kahretmesin.
Burası tam buranın ortası. Tamam, yeterli, güzel. Arkadan da geliyorlar, ondan korkuyorum ya. Sargı bezim falan bitmek üzere. Kullan şunu, komple canım dolsun. Canım birazcık dolsun ama inşallah dolar, doldu, tamam. İyi kullanmam lazım eşyalarımı da. Adamlar vuruyor, mecbur şey oluyorum ya. Onu leş avlayacağım yakında. Arkadaşlar, videoyu kapatsam mı diye düşünüyorum. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin. Ölürsem video biter. Kalsın orada. Kendimi de öldürdüm. Canım az kaldı ya. Neyse. Tam ortası cidden burası, herkes buraya gelmeye başlayacak. Bittim ben. Çok çimenli olan bir yere geçeyim ben. Nereye gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem. Heh, arkadaşlar buraya yattım. Buraya yattım. Hiç kimse beni göremez. Pusudayım şu an. Herkes buraya gelmeye başlayacak. Ben de pusumu kurdum şu an. Çimendeyim ya bir de. Bir de kendim çimenim. Arkadaşlar bu maç bitmeyecek. O yüzden yemek yememe challenge. Lan lan lan. Lan nerede? Nerede nerede? Şu tarafa dönemiyorum. Hiç bir şey yapmadan yapacağıma söz verdim. O yüzden arkadaşlar canım az kaldı, öleceğiz ya. Güzel oldu şu an arkadaşlar. Video acayip uzun oldu lan. Bir saatte anca anca video yüklenir. Haberiniz olsun.
Allah kahretsin, düşman daha 20 düşman daha öldürdü işte. Binsem mi ya? Dur, arabada bekleyeceğim. Arabadan vurabilir miyim? Yok, vurulmuyormuş. Hızlı gücü. Çıkalım. Gelin lan. Gelin. Korkanın çocuğu olmaz. Gelin lan. Silah sesi çıkardım, gelmiyorsunuz. Tekli oto yapalım. Tekli yapınca ne oluyor? Böyle oluyormuş. Oto. Pırrrr diye vurmak. Korkuyorum şu an. Gelsene lan. Kahretmesin. Yanına gideceğim. Hayır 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 hayır, öldürme beni. Oh! Vuruyor vuruyor. Vurma vurma vurma. Ah! Can şeyi yapma dedim. Hayır, söz verdim. Arkadaşlar ölmek istemiyorum ama. Ölmek istemiyorum. Bir yandan da challenge yapıyorum. Yemek yememe challenge yapıyorum. Adam öldü iyi ki. Canım bir lan. Arabayla gideceğim. Tamam. Burası çok daraldı. Bütün herkes gelecek. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah. Arkadaşlar öldük. Oğlum. İlerleme ödülümüzü falan aldık. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Lan bay bay.